Allah'ım, tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı birinin de adına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver.
Alevden daha çevik, dumandan daha kıvrak. Sıcak ölümün yanı başında yaşama tutunmaya çalışanlar, bu yaşamlara yardım eli uzatanlar. Her gün yeni bir tehdit, her dakika yeni bir heyecan. Bu bir kahramanlık destanı. Hayat kadar enerjik ve gerçek bir hikaye. Alev daracık boşluklarda gizli. Yangının sıcak nefesi her an soluklarında. Bu sadece bir meslek değil. Bu bir insanlık mücadelesi. Ekmek parası itfaiyeciler.